Herkese iyi akşamlar değerli Türkmeneli T V izleyenleri. Bilen Kazanır programının yepyeni bir serisine hepiniz hoş geldiniz. Efendim bildiğiniz üzere biz her bölüm bir semtimizde bir camimize gidiyoruz. Bugünkü semtimiz Korya semtinden olacak ve camimizde Ebi Musa el-Eş'ari Behiye Camii olacak değerli izleyenler. Buradan sorularımızı soracağız, yanıtlarımızı alacağız ve elbette ki El Tabak şirketinden verilen armağanları buradaki e, sorularımızı bilen e, abilerimize, amcalarımıza, kardeşlerimize vereceğiz. O zaman kalın bizlerle, bakalım bugünkü sorularımız ne şekilde olacak. Evet değerli izleyenler, programımızın açılışını yaptığımıza göre buradaki halkımızdan, abilerimizden, amcalarımızdan sorularımızı sormaya, hediyelerimizi dağıtmaya başlayalım. Selamünaleyküm tekrardan. İnşallah Ramazanımız, orucumuz, duamız kabul olsun ya Rabbi. Abilerim Bilen Kazanır programı olarak bizim sorularımız var. Bilenlere de inşallah armağanlarımız olacaktı. Hazırsanız ilk sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzdur. Kur'an-ı Kerim'de bir surada iki secde var. Nasıl suradır? Buyurun abim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş geldiniz camiamıza.
Hoş bulduk, sağ olasınız.
Allah hayırlıktan etsin. Ramazan'ı bütün ümmeti İslam'a, bütün Irak'a, bütün Kerkük'e, hepsi millete.
İnşallah ya Rabbi.
Allah muvaffak etsin sizlerde.
İnşallah ya Rabbi. Amin ecmaîn ya Rabbi.
Suretel Hac'da iki secde var.
Doğrudur. Tebrik ederiz sizleri.
Ha, Allah razı olsun, sağ olasın.
Ramazanımızı da kutlarız. İnşallah oruç duamız kabul olsun.
Mamnunam, sağ olasın. Siz de Ramazanımız mübarek olsun. Esir görmeyesiniz. Allah razı olsun sizden.
İnşallah ya Rabbi.
Mamnunam, var olasın.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere.
Sağ olasın gözüm.
Buyurun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz de programımıza katıldığınız için.
Mamnunam, sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Memnun olduk sizlerden.
Mamnunam, siz mamnunum. Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasınız. Evet abilerim, o zaman siz sağ geçelim diğer e, soruya. Bir sure var Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arvadlar üzerine farz etti özünü, daha doğrusu. Dedi arvadlar bu suranı çok iyi anlaması lazımdı. Nasıl suradı o? Tanıyabilirik sizleri.
Ustad Fuat Star.
Çok memnun olduk.
Özünüz.
Ramazanımızı da kutlarız. İnşallah oruç duamız kabul olsun.
Ramazanınız mübarek olsun, sağ olasın.
Ne demek istersin Ramazan'la ilgili?
Vallahi hepsi ümmet Muhammed'e mübarek olsun.
İnşallah ya Rabbi.
İnşallah selam hepsi inşallah yurdumuza. Bismillah.
Bir sure var idi Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arvadlar üzerine dedi. Bu suranı arvadlar yaraçım çok iyi anlarsınız.
Suretün Nur.
Surat-ı Nur'du, doğrudur.
Evet.
Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olasın.
İnşallah böyle güzel günlerde görərik sizleri ya Rabbi.
Sağ olasın. Siz de hoş geldiniz.
Allah duadan ve oruçtan ve e, niyazımızdan inşallah eksik etmesin bizleri ya Rabbi.
Gözümüz sağ sağ olasın. Amin ecmaîn. Amin ecmaîn. Sağ olasın.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Sağ olasın. Çok sağ olun. Çok memnun.
Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için, memnun olduk sizleri tanıdığımıza.
Memnun sağ olasın. Çok memnun. Memnun sizden sağ olasınız. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olasınız.
Memnun.
Abilerimiz size geçelim o bir sorumuza. O bir sorumuz da diri. Bir sahabe var idi. Lakabı Bizin Nureyn idi. Bir sahabe var idi. Buyurun. Abim geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam rahmetullah. Hoş geldiniz.
Tanıyabilirim. Hoş bulduk, sağ olasın kardeşim.
Müslüm Berber.
Çok memnun olduk. Ramazanımızı kutlarız inşallah.
Gözümüze.
Oruclarımız kabul olsun ya Rabbi.
Mübarek olsun bütün ümmet Muhammed üzerine.
Bir sahabe var idi.
Bəli.
Bizin Nureyn lakabıydı. Kim idi o?
Osman bin Affan radıyallahu anh orada.
Affan bin Affan'dı. Doğru. Tebrik ederiz sizleri.
Peygamberin iki kızını almıştı.
Hı hı.
Lakabı kaldı Zünnure.
Doğrudur. Tebrik ederiz sizleri.
Gözüm üzerine hoş geldiniz.
Ramazanımızı da tekrardan kutlarız inşallah. Oruclarımız kabul olsun ya Rabbi.
Amin ecmain. Allah ümmet Muhammed'in üzerine bu derdi, bu müşkileleri kavzasın. Amin Allah'ım amin.
Amin inşallah. Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz de programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz.
Hoş bulduk, sağ olasınız. Eyvallah.
Sağ olasın.
Memnun olduk sizleri tanıdığımıza. Abilerim, o bir sorumuz da diri. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. İsmi Surat-ı Tevdi'ti. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. İsmi Surat-ı Tevdi'ti. Nasıl suradı o? Size tekrar edelim sizler için. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Surat-ı Tevdi' diyorlar özüne. Buyurun abim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ramazanınızı kutlarız inşallah.
Sağ Sizden beraber sağ olasınız.
Oruclarınız kabul olsun ya Rabbi. Tanıyabilirik sizleri.
İnşallah Muhammed Fethullah Abdurrahman memnunuz sizden.
Çok memnun olduk abim. Bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. Surat-ı Tevdi' diyorlar özüne.
Bəli, Surat-ı Nasr.
Surat-ı Nasır'da doğru.
Bəli.
Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olasınız.
Tekrardan Ramazanınızı kutlarız.
Memnunuz, sağ olasınız, var olasınız.
Ne demek istersiniz bu güzel ay münasebetiyle?
O davada bizi bu, vallahi elhamdülillah bu iyi ayda güzel şeyler görmek için davuzdan, hepsi yerden. Memnunuz sizden.
İnşallah ya Rabbi. Biz de sizi her vakit böyle güzel günlerde görelim ya Rabbi.
İnşallah sağ olasınız, var olasınız.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere.
Sağ olasın, memnunuz, sağ olasın.
Buyurun. Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Sağ olasın, memnun, sağ olasın. Memnunuz sizden. Memnunuz, sağ olasın, sağ olasın.
Memnun olduk sizleri tanıdığımız abi. Eyvallah. Sağ olasınız.
Gözümden var olasın.
Gözümüze. Değerli abilerimiz, size geçelim o bir sorumuza. O bir sorumuz da diri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir şairi var idi. Kim idi o? Buyurun. Buyurun abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah berekat.
Tanıyabilirik sizler zəhmətsiz.
Üstad Cemal Kemal, müderris riyadıyım.
Çox memnun olduq.
İnşallah ehlen ve sehlen gözümüze sağ olasın.
Ramazanımızı da kutlarıq.
Sizlere mübarek olsun ümmeti Muhammed'e ecmaîn inşallah.
İnşallah ya Rabbi. Abim sorumuzdur.
Amin.
E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir şairi var idi.
Hasan bin Sabit.
Hasan bin Thabit'i.
Naam, Peygamberin methederdi, Peygamberin sünnetini, hicretini, hepsi afdalını zikrederdi şiirinde.
Doğrudur. Doğrudur. Bu güzel ay münasebetiyle ne demek istersiniz milletimize?
Vallahi ümmeti Muhammed'i tebrik ederim bu güzel aya. Bir ay, on iki aydan mübarek bir ay. Allah rahmetini, mağfiretini endirir ümmet Muhammed inşallah.
Amin ecmaîn inşallah. Çok teşekkür ederiz size tekrardan programımıza katıldığınız için.
Amin ecmaîn. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hoş gelip siz de baştan gözlerini.
Hoş bulduk, sağ olasınız. Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere.
Sağ olasın.
Buyurun. Tekrardan memnun olduk sizleri tanıdığımıza.
Sağ olasın. Memnunum. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Mübarek.
Sağ olasınız. Abilerim, bir sorumuz da Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Kur'an'ın kalbi olarak değil. Buyurun abim. Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş bulduk.
Mustafa gelipsiz, hoş sıhhatinizden.
Sağ olasınız.
Hayırlı Ramazanlar sağ olsun.
Tanıyabilirik sizler. Ümmet Muhammed üzerine.
Suret Yasin kalbi Kur'an.
Doğrudur cevabınız.
Yasin Kur'an Hakim nekir murselin ala sıratıl müstakim tenzilun rahim.
Doğrudur. Doğru. Çok tebrik ederiz sizleri.
Yani gözümüze hoş gelipsiz.
Bu güzel ay münasebetiyle, Ramazan münasebetiyle demek istersiniz milletimize?
Sağ olasınız. Vallahi bize Allah iş, bu şeyler kalırsın üzerimizden. Çok memnunum sizden, kanatımızdan çok hoş gelipsiz.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Biz de haz ettik bugün sizlerin ortamında olağın, sizlerden bir sohbet, muhabbet edelim, hem de sorularımızı sorağın.
Gözümüzden en olsun. Çok hoş gelipsiz. Gözümüzden de hoş gelipsiz. İnşallah hoş gelipsiz.
O, çok teşekkür ederiz tekrardan.
Gözümüz açık. Allah yüzü açık olsun. Hayatım sağ olasın.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Memnun olduk tekrardan programımıza katıldığınız için.
Sağ olasın. Çok sağ olasın. Gözüm.
Çok sağ olasınız. Abilerim, o bir sorumuz da Peygamberlerden nasıl peygamber idi? İlk defa oruç oldu. Peygamberlerden bir peygamber ilk defa oruç oldu. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Evvelen deyirəm Ramazanınız mübarək olsun tüm İslam aləminə. Peyğəmbərlərdən birinci Adəm əleyhissalam idi, oruc oldu.
Adem Aleyhisselam. Doğrudur. Tebrik ederim seni. Tanıyabilirim seni.
Sağ olasın. Hamza Bayezid Ekrem.
Çok memnun olduk.
Sağ olasın.
Ramazanı da kutlarız inşallah.
Sağ olun. Ramazan mübarək olsun.
Orucu da kabul olsun ya Rabbi.
Sağ ol. İnşallah amin ya Rabbi.
Sen vakit camiye gelesin.
Her vaxt.
Ne güzel. İnşallah Allah seni hem oruçtan hem cemaatine nasip etmesin ya Rabbil Alemin.
İnşallah amin ya Rabbi.
Ee, peki sence e, bu Ramazan'da senin en e, hoşlandığı şey nedir bu Ramazan'da?
Taravih namaz.
Hı hı.
Hepimiz cemaat, hepimiz bir yerde yığışarıq, namazımızı qılıq.
Ne güzel. Allah su yetmez sizlerden ya Rabbi.
Sağ ol amin ya Rabbi.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Sağ olasın. Tabak şirkəsinə çox təşəkkürlərimizi sunarıq.
İnşallah böyle güzel günlerde görelim. İnşallah. Ya Rabbi çok teşekkür ederiz sizlerden böyle.
Amin. Sağ olasın.
İnşallah böyle bilgili ve daha da bilgili olmak niyetiyle inşallah.
İnşallah, amin ya Rabbi.
Amin hayatım. Eyvallah. Abilerim o bir sorumuz da Kur'an-ı Kerim'de iki sure var. İkisi de azanların vaktine göredir. Azanların isimlendirilendir. Yani şu vakitti, şu vakitte buyurun. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam. Evvelen hoş gelipsiz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Camiamıza e, cevap Surat-ı Fecr, Surat-ı Asr.
Doğrudur. Tebrik ederim sizleri.
Sağ olasın, var olasın.
Tanıyabilirim seni.
E, İbrahim.
İbrahim, memnun olduk kardeşim.
Sağ olasın hayatım. Bütün ümmet Muhammed'in de Ramazanı kutlu olsun ya Rabbi. İnşallah emni ve eman bütün Kerkük milletin başına ve bütün ümmet Muhammed'in üzerine. Hoş gelipsiz.
İnşallah ya Rabbi. Çok sağ olasınız.
Hayatım var olasın.
Biz de haz ettik bugün inşallah siz yanınızda olağın. Sizlerden bir cemaat arasında olağın.
Hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz baştan gözlerine.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Hayatımsan sağ olasın.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Memnunuk. Allah razı olsun.
Tekrardan sizleri tanıdığımıza memnun olduk.
Sağ olasınız. Kanatınız da var olsun. Şirketle bakın memnunuk var olasın. Hayatım.
Eyvallah kardeş. Memnun olduk sizlerden. Sağ olasınız. Haberlerim son sorumuza geçelim o zaman. Vaktimizden de çok almak istemiyoruz inşallah. Son sorumuz da Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Diğerler özden Surat-ı Faraid. Surat-ı Faraid. Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Buyurun abim. Bal buyurun. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Başımız ana hoş gelipsiz.
Hoş bulduk, sağ olasınız. İnşallah Ramazan ayınız kutlu olsun, oruç duanız kabul olsun ya Rabbi.
Hayırlı Ramazan olsun bütün ümmet Muhammed'e ve zümle beraber sağ olasın başımız ana.
Tanıyabilirik sizler abim.
Adım Muhammed, Muhammed Şükür.
Çok memnun olduk dedim.
Başımız ana da olsun, Allah razı olsun.
Sorumuz nedir? Kur'an-ı Kerim'de bir suramız var. Surat-ı Faraid değil özüne.
Surat-ı Nisa'tı.
Surat-ı Nisa'tı.
Surat-ı Nisa'tı inşallah.
Doğrudur. Tebrik ederiz sizleri.
Allah razı olsun, sağ olasın. Memnunluq sizden de sağ olasın. Evinize vatan bin kere hoş gelipsiz, sağ olasın.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederiz. Bugün haz ettik sizi bölgemizde olağın, sizi camimizde olağın.
Başımız gözümüz üzerine hoş gelipsiz. Biz memnunluq sizden.
Çok teşekkür ederiz.
Gelmağınızdan da memnunluq, sizden de memnunluq, İzaha cemaatinden de memnunluq.
Allah razı olsun. Biz de sizlerden memnunuz.
Allah razı olsun senden de sağ olasın babam, var olasın.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Allah razı olsun.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Eyvallah, sağ olasınız. Tabak şirketinden de memnunluq. Allah rızıklarını versin. Allah sizi de kazalardan saklasın ya Rabbi.
Amin ecmaîn ya Rabbi. Çok teşekkür ederiz.
Bütün ümmet Muhammed'den de beraber Allah kazalardan saklasın.
Amin.
Ramazanlar da hayırlı olsun.
Amin ya Rabbi. İnşallah. Çok sağ olasınız.
Başımız anası.
Memnun olduk sizleri tanıdığımıza.
Allah razı olsun. Ben memnunum. Estağfurullah.
Eyvallah. Sağ olasınız.
Allah muvaffak etsin. Sağ olasın.
Eyvallah.
Evet değerli, evet değerli izleyenler, biliyorsunuz Bilen Kazanır programının her programının sonunda Tabak şirketinden güzel bir hediyemiz oluyor. Gelir düşük ailemize. Onlardan bir, bir, bir tanesini inşallah şimdi buradaki bir kardeşimize vereceğiz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam rahmetullah.
Neyse kardeşim.
İyiyim hamdolsun Allah'a şükür.
Tanıyabilirim sen adın adı?
Benim adım Ali'dir.
Ali.
Ha.
Durumundan biraz bahsedesem amca Ali.
E, e, vallahi işte ben yetimim, babam ölüp. E, dört kardeşik, bir bacı, bir evde yaşayırıq aynen. İşte hamdolsun.
Doğru.
Elhamdülillah.
İnşallah ya Rabbi ha böyle e, seni böyle bu şekilde ev ve mütemessik inşallah ve kardeşleri ve nene ve sahip çıkma durumunda kalasın inşallah.
İnşallah. İnşallah, hamdolsun. İnşallah.
Allah sana güç kuvvet versin inşallah. Sen okusan tələbəsən.
Sağ olasın. Ha, oxuram ki, mütəvassıtayam, hamdolsun, elhamdülillah.
Ne güzel. Hamdolsun. İnşallah okumaqdan hiçbir zaman vazgeçme.
İnşallah.
İnşallah kardeşim bizim Bilen Kazanır programı olarak e, biz her programın sonunda Tabak Şirketi Türkmen Televizyonu'nun e, yardımlaşma bir ortakla e, ortaklaşma bir programının adı altında e, bir hediyemiz oldu.
Memnun.
O hediyeni de haz ettik sana bir gün verağın. İnşallah da e, istifadesini görəsən özünden.
Sağ olun. Memnunuz Tabak şirketinden, televizyon kanatından. Allah razı olsun hepsinden.
Allah senden de razı olsun kardeşim.
Ha, sağ olun.
İnşallah ya Rabbi sen de böyle camiələrdə görağın.
İnşallah, inşallah.
İnşallah hiçbir zaman buradan da eksik etməyəsən öz özünü.
İnşallah.
Oxumaqdan da hiçbir zaman eksik olmayasan inşallah.
İnşallah.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sana, buyurun kardeşim.
Memnunuz.
Biz memnunuz senden.
Memnun, hayat.
İnşallah da dediğimiz ki Allah sana güç kuvvet versin. Ailenin başına eksik etmesin sen inşallah.
Sağ olasın. İnşallah.
Çok sağ olasın hayatım.
Sağ olun.
Eyvallah. Memnunuz sizlerden.
Siz de sağ olun. Evet.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Neysen ya şeyh?
Hoş geldiniz başımdan, gözümden.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ya şeyh, elbette haz ettik bugün sizlerden olağın, siz camimizde olağın inşallah.
Eyvallah. Şeref verdiniz.
Çok sağ olasınız. Bilen Kazanır programı olarak her program her gün bir camiamıza gelirik. Orada sorularımızı soruruq.
Güzel.
Sonrasında Tabak şirketinden güzel armağanlarımızı veririk. Haz ettik bugün sizlerden olağın. Çok teşekkür ederiz de bizlere e, cemaate ayarladığınız için, sizlerden de konuştuğumuzda bizlere çok yardımcı olduğunuz için çok sağ olasınız.
Belki biz memnunuz. Tüm Ramazan-ı Şerif münasebetiyle tüm İslam aleminin, özellikle Türk dünyamızın, Anadolu'muzun, Balkanların ve Türkmen dilinin mahsus olan Şahnaz tüm Türk ve Türkmen milletinin Ramazan-ı Şerifi kutlu ve mübarek olsun. Çok memnunuz Uydu Televizyonundan. Irak'ın aydınlık yüzü, hakikaten Türkmen ili Uydu Televizyonu bu güzel programı yapır ve bu güzel işleri yapır her il. Allah mizani hasenatı olsun. Tabak şirketinden ve Bilen Kazanı ve Cenab-ı'dan ve kameramandan ve cümle çalışanlardan bizleri bugün yalnız koymadınız. Korea semtinde, Türkmen bir semtinde başımızı büyük ettiniz. Allah sizden razı olsun. Yatıran, aparan, yar olan, yardımcı olan Yüce Rabbim mizani hasenatımızda bunları hepsini Feyzi, berekatini sizleri üzerinize nazil etsin. Çok memnunuz sizi gelmeğinizden.
Cümlemize inşallah. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz sizlerden de.
Teşekkür ederim.
Vaxtınızdan da çox almaq istəmirik. Çox memnun olduq sizləri bugün burada gördüyümüzə.
Baş üzerine.
Çox memnun olduq sizlərdən.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Baş üzerine. Safa geldiniz.
Eyvallah, çox sağ olasın Mevlana.
Başımdan, gözümden.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Çox sağ olasın.
Eyvallah.
Evet değerli izleyenler, Bir Bilen Kazanır programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün sorularımızı Ebi Musa el-Eş'ari Behiye Camisi'nden, Kore semtinden sorduk. Yanıtları bilen abilerimize, kardeşlerimize hediyelerimizi dağıttık. Efendim biz gelecek program başka bir semtimizde bulunan bir camimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.